Merhabalar arkadaşlar. Biraz önce e, ateşleme set üstü ocaklarını neden yapmadığını göstermiştim. Şimdiki videomuzda ise iyonizasyon çubuğunu göstereceğim. Bu nedir, ne işe yarar? Şuradaki şöyle bir şey. Parçamızı görüyorsunuz. Bu ateşleme. Şu iyonizasyon çubuğu. İyonizasyon çubuğu alevi algılar. Evet. Alevi algıladıktan sonra e, çalışıyorsa, sağlıklıysa bu iyonizasyon çubuğu alev yanmaya devam eder. Çünkü alev var, sönmüş değil, gaz çıkmıyor sadece der ve çalışır. Fakat bu arızalanırsa eğer alevi algılamaz, ısıyı almaz. Almadığından dolayı da e, set üstü ocağımız kendini korumaya alacaktır ve gazı kesecektir. E, yani bir süre sonra yaktıktan sonra şunu yakalım. Şöyle yanar. Alevi görmedikten sonra tekrar gazı keser. Böyle bir arızayla karşılaşırsanız şurada bakın görüyorsunuz somunu var bunun. Şöyle hemen göstereyim. Şuradan gevşetiyorsunuz. Tabi bunu değiştirmek için burada soketi var. Gene yine bu aynı şu ocağı çıkardığımız gibi şurada iki adet vidası var. Bakın hemen göstereyim şöyle. Bütün ocaklardaki vidaları söküyorsunuz. İkişer ikişer. Bu biraz ısındı. Bunu da söküyorsunuz. Bunu da söküyorsunuz. Söktükten sonra yine bu e, yanma düğmelerini söküyorsunuz. Bunları şu şekilde görüyorsunuz. Alt tarafta conta var. Contalı kısım aşağıya gelecek plastik. Daha sonra üstündeki kapağı takıp e, bunları kapalı bir pozisyonda sökün. Tabi bunları sökmeden ne yapıyoruz? Hemen şöyle gazımızı kapatıyoruz. Çünkü gazla uğraşacağız burada. E, camı da kaldırdıktan sonra soketten bu iyonizasyon çubuğunu değiştirebilirsiniz. Bu videomuz da kısa oldu. <clears throat> Umarım faydalı olmuştur. Sağlıcakla kalın. Ee, şimdi burada sökerken dikkat etmeniz gereken <clears throat> buradaki <clears throat> e, şu sol taraftaki vidayı ben sökemedim. Çünkü kaynıyor bunlar arkadaşlar. Dikkatli olun. Ee, sıyırabiliyor. Şöyle üçgen şeklinde sıyırabiliyor. Kaynadıktan sonra açılmıyor. İç tarafı sıyırıyor ve çıkmıyor. Ben Dremel'le kesmiştim. Biraz önce gösterdim. Kafayı aldım. Diğer vidayı çıkartabildim. Neyse bunun yerini de deleceğim. Oraya tekrar vida yeri yapacağım kılavuzla. Umarım faydalı olmuştur. Sağlıcakla kalın. Kendinize iyi bakın.